Aldıklarıma Bak kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Daha önceden tanıttığım Arzum kazanlı ütümü şimdi bugün nasıl kireç temizleme yapılacağını göstermek istiyorum. Daha önceden çok sorular gelmişti. Şimdi uzun süredir kullandığım bir ütü. beş bar özelliği var. E, turbo buhara sahip. Şuradaki düğmeyi iki kere tıkladığınızda çift buhar veriyor. Genel olarak e, ütümden memnunum. Maksimum seviyesine kadar e, suyumu doldurdum. Şu an ütüm açık. Clean düğmesine basacağım ve e, şu gördüğünüz gibi ütünün altından su damlaları akan e, kısım yanacak. Ve kireç temizleme e, başlayacak. E, çok su akıtacağı için şöyle bir kap getirdim. Şimdi hemen size gösteriyorum. Ütümü aldım ve clean tuşuna basıyorum. üç saniye kadar ve başladı. Evet, gördüğünüz gibi suyu akıtmaya başladı. Bu arada çok fazla buhar veriyor. Elim yanmaya başladı biraz. Hani dikkatli olun. Şöyle yapıyorum, görün. Evet, şu an temizlemesini yaptı. Ve artık ütüleme yapabiliriz. Tüm tıkalı gözeneklerini açtı.
Evet. Suyum çok da kireçli çıkmadı. Genelde ben iki ayda bir bu temizlemesini yapıyorum. Merak edenler için bir video olsun istedim. Temizlememi yaptım. Şimdi bir de şöyle buharını göstermek istiyorum size. Şimdi şu an buharsız kuru ütüleme yapıyor. Şöyle basılı tutarak alttaki düğmeye. Şimdi çift buhar vereceğim. İşte bu turbo buhar oluyor. Böyle. Evet. Kırışık yeri ve ütülenmiş yeri. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.